Arkadaşlar merhaba, bir denizcilik dersiyle yine sizlerle beraberiz. Bugünkü dersimizde haritalarla yapacak olduğumuz çalışmalara yine hazırlık olması amacıyla gemilerde seyir haritaları üzerinde çalışma yaparken kullandığımız araç ve gereçler nelerdir, bunları size tanıtacağım. Elimden geldiği kadarıyla da araç gereçleri tanıtırken ne amaçla kullanılıyor ve nasıl kullanılıyor bunları da sizlere göstermeye çalışacağım. Bu çalışmamız, bu dersimiz aynı zamanda bundan sonraki yine videolarımızda yapacak olduğumuz mevki koyma, ölçek kavrama çalışmaları için de yine bir ön çalışma, ön ders olmuş olacak sizler için. Şimdi arkadaşlar dersimize geçecek olursak ekranda gördüğünüz gibi bir haritamız önümüzde ve haritamızın üstünde de gördüğünüz gibi çeşitli araç ve gereçlerimiz bulunmakta harita çalışmalarını yapmak üzere. Bunların hepsini aslında tanıyorsunuz. Belki bir iki tanesi daha önce hiç görmediğiniz yabancı olan araç gereçler olabilir. Onları da sizlere tanıtacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bildiklerimizle başlamak istiyorum ki hani bunları söylemeye bile gerek yok belki, hocam niye söylüyorsunuz diye de söyleyebilirsiniz. Ama yine de söyleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle mutlaka olması gereken bir gemide harita masasının üstünde, haritanın üstünde e, yumuşak uçlu kurşun kalemimiz olması gerekiyor. Çalışmalarımızı harita üstünde mutlaka kurşun kalemle yapıyoruz. Yumuşak uçlu olması da önemli. E, çünkü biz çalışmalarımızı, rota çizimlerini ya da üst, bu haritanın üzerinde yapacağımız bir takım e, yazı işlemlerini defalarca yazıp silmemiz gerekecek. Bir haritayı biz e, haritanın yeni baskısı çıkarıp güncellenene kadar kullanmamız gerekecek. Bu süre zarfında da defalarca aynı haritayı farklı seferler için kullanmamız gerekebilir. Bu nedenle haritanın üzerinde iz bırakmayacak şekilde bir kurşun kalemle yazma işlemlerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla kurşun kalemimiz mutlaka olması gerekiyor. İster versatil olsun, ister normal klasik bir kurşun kalem olsun fark etmez. Yumuşak olması önemli. Bunun yanında arkadaşlar tabii ki yazdıklarımızı defalarca sileceğiz dediğimize göre e, yumuşak bir silgimizin yine olması gerekiyor. E, ve tabii kurşun kalemimiz için kalem tıraşımız mutlaka e, harita masamızın yakınlarında bulunması gereken bir yine aracımız bizler için. Buradan yine arkadaşlar sizlerin bildiği bir başka aracımızla devam etmek istiyorum. Bir pergel arkadaşlar. Yine e, mesafe ölçmek e, için ya da mevki koyarken yararlanmak için kullandığımız bir aracımızdır. Benim elimde şu anda gördüğünüz normal hepimizin bildiği bir pergel. Bir ucunda yine kurşun kalem ucu bulunmakta. Diğer ucu sabit bir uç.
E, bu normal sizlerin de kırtasiyelerden temin edebileceği sıradan bir pergel. Yine mutlaka harita masasında, haritamızın üstünde bulunması gereken bir aracımız. Bu pergelin arkadaşlar gemilerde kullanılan tipi ise e, şu anda elimde gördüğünüz gibi e, kör pergel dediğimiz pergeldir. E, bunun iki ucu da gördüğünüz gibi kör, yani e, kalem ucu takılan ya da kalem ucu bulunan tipte bir pergel değil. İkisi de e, kör olan uçlardan, e, uçlara sahip bu pergel. Bu pergel e, yani kırtasiyelerden e, sizin bulamayacağınız büyük ihtimalle e, bir pergel. Ama dediğim gibi bu pergelle yapacak olduğumuz işlemleri e, sizlere göstermiş olduğum, az önce gösterdiğim kırtasiyelerde bulunan sıradan bir pergelle de yerine getirebilirsiniz. E, bunu da belirtmiş olayım. Bunun yanı sıra arkadaşlar gönye. E, hatta gönyeden önce paralel cetveli göstermek istiyorum. Bu da arkadaşlar yine sizlerin kırtasiyelerde, normal kırtasiyelerde pek rastlayamayacağınız bir cetvel. Gördüğünüz gibi iki tane hareketli kasnak bulunmakta. İki parçayı birbirine bağlayan ve bu kasnak, hareketli kasnak sayesinde biz bu pergeli, özür dilerim bu cetveli harita üzerinde hareket ettirip referans aldığımız herhangi bir çizginin açısını bozmadan o çizginin o açısını istediğimiz yere taşıyabilmekteyiz. Bunun da yine kullanımını sizlere göstereceğim biraz sonra. Yine arkadaşlar kullanmamız gereken harita çalışmalarında e, kullanacağımız bir başka yardımcı aracımız gönyelerimiz. E, en az iki tane gönye gerekiyor ama e, bir e, paralel cetvel bir gönye şeklinde genellikle gemilerde kullanırız. E, paralel cetvelimiz olmadığı takdirde, yoksa ki gemilerde mutlaka vardır ama ben hani sizler öğrenci olduğunuzu düşünerekten e, karada yapacağınız, yapacak olduğunuz çalışmalar için e, nasıl peki biz gö- e, paralel cetvelin yaptığı işi yapabiliriz diye soracak olursanız, bir paralel cetvelin işlevini iki adet gönye ile biz rahatlıkla yerine getirebiliriz arkadaşlar. Ee, yine benim elimdeki e, gönyeler hani özellikleri üzerinde bir takım açı ölçme özellikleri de bulunan gönyeler. Bunlar yerine e, yani açı ölçme özelliği üzerinde olmasa da ki normal bizim kırtasiyelerde e, rahatlıkla alabileceğiniz gönyelerde arkadaşlar açıların olduğu gönyeler bulunmayabilir. E, onları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, yapacak olduğunuz harita çalışmalarında kullanmak üzere. Şimdi arkadaşlar gelelim e, pergelimizi ya da e, gönyemizi ya da e, paralel cetvelimizi biz nasıl kullanıyoruz haritaların üzerinde. Bunlara bir bakalım. Şimdi ben tabi burada pek ölçekli bir çizgiler çizmeyeceğim ama e, bir takım çalışmalar yapacağım ekran karşısında.
Ve dolayısıyla ne olduğunu bunun anlayacaksınız. Nasıl kullanıldığını anlayacaksınız. Örneğin arkadaşlar bir rota bacağı çizeceğim şuraya. Şimdi rastgele iki tane nokta koyuyorum haritamın üzerine. Şurası birinci noktam, şurası da ikinci noktam olsun. Ve bunları birleştireyim ve bir rota bacağını çizmiş olayım. Şu şekilde çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu rota bacağımızın ben örneğin burası şöyle bir ve iki nolu waypointlerim olsun. Birinci noktadan ikinci noktaya hareket ediyorum. E benim rotam kaç derecedir diye bunu ölçmek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar birinci metodum buradaki bu paralel cetvelimi e, hareket ettirerek ki öncesinde buradaki rotaya tam olarak bunu hizalıyorum ve bir, bir ve iki noktaların tam üstünden geçecek ve az önce çizdiğim çizginin de tam üstünden geçecek şekilde hizalıyorum. Daha sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz pusula gülü dediğimiz harita üzerindeki yardımcının üzerine bunu taşımam gerekiyor. Nereye taşıyacağım arkadaşlar? Bakın şuradaki bu çizgiyi, bu kenarı açısını hiç bozmadan taşımam gerekiyor. Bunu da yapmak için arkadaşlar bakın benim paralel cetvelim hareketli iki parçadan oluşuyordu. Ben bu taşıma işlemini yaparken parçalardan bir tanesini sabit tutacağım, diğerini hareket ettireceğim arkadaşlar. Bu işlemi de gördüğünüz gibi bakın üsttekini sabit tutuyorum. Sıkıca aşağıya doğru bastırıyorum. Diğerini aşağıya doğru, yani pusula gülüme doğru taşıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu fazla böyle getirmiyorum. Yani çok fazla aşağıya kadar böyle şu kasnağı çok fazla gelecek şekilde getirmiyorum. Rahat hareket ettirecek şekilde getiriyorum. Neden? E çünkü ben bunu burada kastırmaya çalışırken bu açısını küçük de olsa bozmamak istiyorum yaptığım çalışmada. Burada sonra arkadaşlar buraya taşıyabildiğim kadar taşıdıktan sonra bu sefer ikinci parçaya aşağıya doğru bastırıp, yani sıkıca hareket etmeden durmasını sağlayacak şekilde bastırıp ilk parçamı buna doğru tekrar yaslayıp getirdim arkadaşlar. Yine sıkı olduğundan emin oluyorum. İki parçanın sıkıca birbirine temas ettiğinden emin olduktan sonra tekrar üstteki parçamı sabit tutup ona doğru bastırıp ikinci parçamı yine pusula gülüme doğru hareket ettiriyorum. Yine çok fazla bunu gerdirmeden e, hareketimi yapacağım, yapacağım arkadaşlar. Burada bu kadarlık bir mesafeden taşıdıktan sonra tekrar alttakini sabit tutup üsttekini buna e, yaslayarak getirdim arkadaşlar. Sonra bakın bunu nereye kadar taşıyacağım? Pusula gülümün merkezine kadar taşımam lazım bu açıyı ölçebilmek için. Bir daha arkadaşlar alttaki parçamı ta merkeze kadar getirdim. Şu şekilde. Sonra üstteki parçamı tekrar buna yaslıyorum ve Sıkı bir şekilde temas ettiğinden emin oluyorum. Şimdi burada arkadaşlar ben yapmak istediğim hareketi yaptım. Yani tam merkezine kadar bunu getirmiş oldum. Ama bunu tam olarak ölçebilmem için bakın şu ucunun burada pusula gülünün kenarına kadar gelmiş olması gerekirdi. Bunu benim yukarıya doğru getirmem gerekir arkadaşlar. Bu cetveli. Bunu da şu şekilde aslında paralel cetvelimi de taşıyabilirim e, hiç bozmadan ama çok kolay bir yöntemi var. Bakın ne yapıyorum? Gönyemi alıyorum arkadaşlar. Yardımcı olacak gönyemi ve üst taraftan gördüğünüz gibi paralel cetvelime yaslıyorum. Şu anda gönyemi aşağıya doğru bastırıp sıkı bir şekilde tutarken paralel cetvelimi yukarıya doğru hareket ettirdiğimde bunun açısını hiç bozmamış olurum. Burada da bakın şu merkezden şöyle bir çizgi çiziyorum. Hani ben çizgiyi bu kadar uzun böyle size göstermek için çizdim. Artık paralel cetvelimi, gönyemi e, hareket ettirebilirim, kaldırabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kesmiş olduğu açı benim şurada çizmiş olduğum rotanın açısını göstermekte. Yukarıya doğru olan değeri, yani yukarıdaki kısımdan kestiriyorum arkadaşlar. Çünkü e, bazen görüyorum e, bu taşıma işlemini doğru olarak yapsa dahi arkadaşlar e, benim gönyem ya da paralel cetvelim aslında ilk şöyle kestirmiştik, hatırlayacaksınız. Alttan da gördüğünüz gibi şuradan da e, benim pusula gülümü kesmekte. Bazen yanlışlıkla, dalgınlıkla ya da buradaki değer de okunabiliyor. Biz burada arkadaşlar birinci noktadan ikinci noktaya doğru yukarıya doğru hareket ettiğimiz için buradaki yukarıdaki değeri e, rota olarak kabul etmemiz gerekiyor ve onu söylememiz gerekiyor. Eğer ikiden bire gidiyor olsaydık alttaki bu değeri okumamız gerekirdi rota olarak. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken buradaki değeri okumak. Bakın burada pusula gülümüzün çerçevesinde e, derece değerleri yazılmış. Onar derecelik değerlerde uzun çizgilerle belirtilmiş. İşte kırk, elli, altmış derece gibi. Bunların tam ortasında e, onluk değerlerin çizgisinden daha kısa ama onlukla buradaki tam ortadaki çizginin arasındaki çizgilerden biraz daha uzun olmak üzere biraz birer çizgi daha bulunuyor. Bunlar tam elli ile altmışın ya da altmış ile yetmiş gibi onluk değerlerin tam ortasını, yani beşlik değerleri belirtiyor. Burada şuradaki çizgi örneğin arkadaşlar elli beş dereceyi ifade eder. Şurası altmış. Burada aradaki her bir çizgide birer derecelik bir değeri ifade ediyor. Ben buradan arkadaşlar benim çizmiş olduğum değeri okuyacak olursam bakın altmış, altmış bir ve altmış iki. Burada da arkadaşlar yapmam gereken e, rotamı bunun üzerine yazacak olursam altmış iki demiştik. sıfır altmış iki derece olarak rota değerimi burada yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de gösteriyorum harita üstünde. Evet, paralel cetvelimi arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyorum. Yani dediğim gibi işte buradaki paralelliği, burada e, ölçüm yapmak istediğim e, çizginin paralelliğini, düzgünlüğünü hiç bozmadan e, hareket ettirecek olduğum parçayı hareket ettirip diğerini sıkı bir şekilde tutmak suretiyle bunu hareket ettirebiliyorum. Daha sonra bunu e, ilk sabit tuttuğum parçayı diğerine yaklaştırırken ikinci parçayı sabit tutup sıkı bir şekilde bastırıp ilk parçayı buna yaslama suretiyle taşıma işlemini yerine getiriyorum. Paralel cetvelimizin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bununla her türlü ölçümü mevki koyarken de e, açı ölçerken de yapabilmekteyiz. Peki arkadaşlar, ben size demiştim ki e, paralel cetvelle yaptığımız bu işlemi iki adet basit gönye ile de yapabiliriz demiştim. E, önce taşıma işlemi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Yani ben örneğin arkadaşlar e, buradaki şu dümdüz çizgiyi yine pusula gülümün üzerinden ölçmek istersem nasıl taşıyacağım? Bu, bunun için de arkadaşlar gönyemin bir kenarını yine rotamın üzerine dümdüz olacak şekilde getiriyorum. Noktalardan da geçireyim şöyle tam üstünden. Bu şekilde tam üstünden getir, getir, tam üstünden geçirdim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Yine bu kenarı pusula gülümün üzerine buraya taşıyacağım aynı şekilde. Bunu yapabilmek için ikinci gönyemden yine destek alıyorum. Bakın ikinci gönyemi e, ilk gönyeme, sabit olan gönyeme yaslıyorum arkadaşlar. Şu anda ikisi bunların birbirine yaslı bir şekilde duruyor. Bu pozisyondayken arkadaşlar ben artık e, ilk gönyemin, yani hizalamış olduğum gönyemin sırtını yardımcı olan gönyeme yaslayarak istediğim gibi taşıdığımda, bakın burada taşıdığım şu kenar her daim buraya paralel bir vaziyet almış olur. Bakın taşıyorum istediğim gibi ve gördüğünüz gibi e, buradaki pusula gülümün merkezine getirdim yine gönyemi. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa kaldı. Yani bu tarafa doğru biraz daha bunu taşımam lazım. Bunun için de ne yapacağım? Destek olan gönyemi alıyorum arkadaşlar. Bu sefer alt taraftan şöyle yukarıya doğru alalım. Alt taraftan yaslıyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde yine yardımcı gönyemi bastırıyorum haritama doğru. Şimdi buradaki gönyemi yukarıya doğru taşıdım. Gördüğünüz gibi yine az önce çizmiş olduğumuz çizginin üstünden geçecek şekilde e, ölçümümüzü yapmış olduk. Yani gönye ile de açıları, çizgileri taşıma işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi tabii bu taşıma yoluyla bu şekilde okuyabiliriz pusula gülünün üzerinden. Ama arkadaşlar gönyelerin üzerinde eğer e, benimki gibi e, sizlere açı ölçmekte yardımcı olacak bir takım değerler ya da e, bir özellik var ise onu da kullanabilirsiniz. Onu nasıl kullanırız? E, ki genellikle bizim de, e, az önce söylediğim gibi gemilerde e, harita masasının üstünde bulunan yardımcılarımız bir paralel cetvel bir de gönyedir. Dolayısıyla örneğin ben gö- paralel cetvelimle e, burada gördüğünüz gibi iki noktayı birleştiren bir rotayı çizdim. Tam üstüne getirdim şu anda yine paralel cetvelimi ve bu açıyı ölçmek istiyorum. Bunu hiç tabii ne gönyemi ne de e, paralel cetvelimi pusula gülüne taşımadan da ölçebilirim. Nasıl yapacağım arkadaşlar bunu? Bakın haritamın üzerinde e, belli boylam çizgileri bulunmakta arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi mesela tam bir derece boylamından geçen bir çizgi var yukarıdan aşağıya doğru. Hemen bu tarafında otuz dakika değerinden geçen bir e, boylam var. Bunlar bizim haritaların üzerinde çalışma yaparken referans almamız bize yardımcı olsun diye konulmuş olan bir takım boylamlardır. Aynı şekilde enlemler için de böyle referans enlemleri konulmuştur haritanın üzerinde. Bunlar arkadaşlar dümdüz çizgiler. Dolayısıyla ben bunları, bunların bu dümdüz olma halini kullanıp e, açı ölçebilirim. Bunu da nasıl yapacağım? Bakın ne yapmıştık? Rotamı çizdim bir ile iki noktası arasında ve bu açıyı ölçmek istiyorum kaç derece diye. Burada arkadaşlar gönyemi getiriyorum. Tam buradaki bakın gönyemin şurada sıfır yazan ve şurada gördüğünüz gibi tam şu noktasından geçecek şekilde buradaki çizgi e, bu referans boylamının çizgisinin üzerine getireceğim arkadaşlar. Getiriyorum. Ben şuradaki değeri kullanacağım. Şuradaki e, noktada kesiştireceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda boylam çizgisi şu şekilde gel- geldi, dümdüz ve tam sıfırımdan geçiyor şuradaki. Yani buradaki boylam çizgisini tam şuradaki sıfırdan geçecek şekilde gönyemi konumlandırdım. Şimdi benim yapmam gereken arkadaşlar burada gönyemin dış çevresine bakıp kaç dereceye bunun denk geldiğini ölçmek olacak. Bakıyorum arkadaşlar, dış çevresinden derken e, tam yukarıda bu boylam benim dış çevresinde benim gönyemi dış çevrede kaç dereceden kesiyor ona bakacağım. Bakıyorum arkadaşlar elli, elli beş, altmış, altmış bir ve yaklaşık altmış iki derece. Yani bakın tam şuradan geçiyor benim boylam çizgim. Demek ki arkadaşlar benim burada şu ölçmüş olduğum açı sıfır altmış iki derecedir. Ben ne bulmuştum? Zaten e, pusula gülünün üzerinde taşıyarak da sıfır altmış iki derece olarak bulmuştum. Bunu umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bunu mesela başka bir çizgi çizerek yine yapalım. Şu şekilde başka bir yöne başka bir çizgi olmuş olsun. Bu sefer Şu noktadan waypoint sıfır bir olsun. Şu noktaya waypoint sıfır iki bir rota çizelim. Getiriyorum arkadaşlar paralel cetvelimi ve paralel cetvelimle rotamı çiziyorum. Şu şekilde oluşturdum. Burada hemen e, hiç zaten tam üstünde şu anda çizdiğim rotanın. Ben önce bir paralel cetvelimle bunun kaç derece olduğunu ölçmek istiyorum. E, pusula gülümün de çok yakınında olduğu için zaten şu anda paralel cetvelim hemen pusula gülünün üzerinden birkaç hareketle ölçeceğim bunu arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Ee, şu üstteki kenar arkadaşlar pusula gülümün merkezine getirmek istiyorum. Dolayısıyla üstteki kısmı şurada baş parmağımla e, bastırırken aşağıya doğru alttaki parçayı aşağıya doğru taşıyorum. Taşıdım. Sonra arkadaşlar şu üstteki parçamızı pusula gülümüzün merkezine getiriyorum. Gördüğünüz gibi getirdim. Tekrar bunları şöyle birleştiriyorum. Evet. Ve rotamı çiziyorum arkadaşlar. Pusula gülünün üzerinde ölçmek üzere. Benim ölçeceğim açı arkadaşlar aşağıya doğru gittiğim için aşağıdaki tarafından pusula gülünü kestiği noktayı bulmam lazım. Ölçüyorum arkadaşlar. Okuyorum buradaki değeri. Bakın şurası yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dörde yakın bir değer. yüz on dört ile yüz on beş arasında yüz on dört diyebiliriz. yüz on dörde yakın olduğu için. Bunu buraya yüz on dört derece diye yazıyorum ve bir ok işaretiyle de rotamı bu şekilde belirtiyorum. Şimdi bunu bir de yine gönyemizle ölçelim. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk etapta ne yapmıştık? Rotamızı çizmek için zaten paralel cetvelimizi bu şekilde yerleştirmiştik. Buradaki şu açıyı ölçeceğim arkadaşlar. Gönyemi bu sefer şuradaki otuz dakika e, referans boylamının üzerine getireceğim. Daha iyi görebilin diye. Bakın ne yapacağım? Buradaki boylam benim gönyemin tam şuradaki sıfır noktasından geçecek şekilde ve paralel cetvelimi de yaslanmış bir şekilde bu pozisyona getireceğim. Bakın getiriyorum arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz şu benim referans aldığım, yani alttan hizalamam gereken boylamım biraz daha şöyle gelmesi gerekiyor. Getirdim ve şu anda tam şuradaki birleşim noktasından geçmekte bu çizgi. Şimdi burada bu değeri okuyacağım arkadaşlar. Bakın şurası yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç ve yüz on dört değerinin üzerinden geçtiğini görüyorum. Gönyemle yapmış olduğum ölçümde de bunu bulmuş oldum. Biz kaç bulmuştuk arkadaşlar? yüz on dört derece olarak bulmuştuk. Paralel cetvelimizde de bunu taşıyarak. Yine sadece gönyelerimizle bunu taşımaya kalkacak olursak nasıl taşıyacağız? Ona da yine bir bakalım. Arkadaşlar şu şekilde şöyle küçük olan gönyemi kullanayım. Şu şekilde e, gönyemi rotama hizalıyorum.
Şu anda tam dümdüz bir şekilde e, bu kenarım, şu kenarım e, rotamın üzerinden geçmekte. Ne yapacağım arkadaşlar? Bu kenarı şu açıyı hiç bozmadan pusula gülümün merkezine taşıyacağım. Yani bu kenarı aşağıya doğru öncelikle bir kaydıracağım. Pusula gülüme kadar bu kenarı kaydıralım arkadaşlar. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Bakın şuraya bunu ikinci gönyemi yaslarsam destek olsun diye şöyle iyice de buna yasladım. Şimdi arkadaşlar bunu aşağıya doğru kaydırdığım takdirde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bu açı bozulmamış oldu. Yani bu gönyemin şu kenarı bu açıya paralel oldu. Rotama paralel olmuş oldu. Bunu arkadaşlar getirdim. Burada şimdi nereye kadar taşımam lazımdı bunu arkadaşlar? Şuradaki merkeze taşımam gerekiyordu. Bunu yetmedi ama bunu aşağıya almam lazım. Şöyle getirdiğimi düşünelim. Bakın. Bu açıyı pusula gülümün merkezine aşağıya taşımam lazım. Bunu da nasıl yapabilirim arkadaşlar? Bakın tekrar gönyemin şuradaki kısmına yaslıyorum ve aşağıya doğru bunu getirdiğim takdirde hiçbir şekilde paralelliğini bozmadan bunu taşımış oldum. Zaten gördüğünüz gibi altta çizgimi de çizmiştim ki bir daha üstünden geçelim. Bakalım aynı çizgi olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi aynı çizginin üzerinden geçmiş oldu çizdiğimiz rota açımız ve aynı şekilde yine yüz on dört olarak buradan okumamız, e, oku, okuyabilmekteyiz. Evet arkadaşlar, e, gönyelerimizi bu şekilde kullanıyoruz. Bir de e, pergelimizden bahsedelim. Pergelimizde bizim yaptığımız işlem arkadaşlar özellikle işte e, mesafe ölçmek için örneğin kullanmaktayız. E, mesafeyi nasıl ölçüyorduk? Bu da yine detaylı bir başka videomuzda da yine bundan bahsedeceğiz ama burada da bahsedelim. Biz arkadaşlar mesafeyi enlem ölçeğindeki her bir dakikanın, ölçtüğümüz her bir dakikanın bir mil olduğunu e, biliyoruz. Buradan dolayısıyla örneğin buradaki bir rota bacağının uzunluğunu, mesafesini ölçmek için iki noktadan benim e, rotamın başladığı ve bittiği noktalara şöyle pergelimi iki ucunu getiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu pergelimin bu ucundaki e, mesafe, yani dolayısıyla buradaki rota bacağımın uzunluğu mesafe bakımından gelip arkadaşlar burada enlem ölçeğinden ölçmem yeterli olacak bunu tespit etmek için. Şuradan elli dakika değerine bir ayağını koyuyorum bunun ve yukarıdaki kestiği noktaya kadar enlem ölçeğindeki dakikaları sayacağım arkadaşlar. Sayıyorum. Bakın burası elli idi. elli beş var.
elli beş dakika değeri var. elli beş derece, derece değeri var. Buraya kadar on dakikalık bir değer var değil mi arkadaşlar? Burası beş dakika, burası on dakika oldu. Buradan itibaren de tek tek sayıyorum. on bir dakika, on iki dakika ve yaklaşık on üç dakika olduğunu görüyorum. Buradaki mesafemin de yani on üç mil olduğunu söyleyebilirim. Pergelimi de gördüğünüz gibi bu maksatla, yani mesafe ölçmek amacıyla kullanmaktayım. Bunun yanı sıra arkadaşlar mevki koyarken de yine, e, pergelimizden faydalanabiliyoruz. Faydalanıyoruz daha doğrusu. Onu da bu videonun devamında gelecek olan, e, ölçek ve, e, mevki koyma konuları hakkında çekeceğim videoda sizlere daha detaylı olarak anlatacağım. Umarım şimdilik bu, e, haritalar üzerinde kullandığımız araç gereçlerle ilgili videomuz yararlı olmuştur. Sizlere, e, yapacak olduğunuz çalışmalarda yardımcı olur. Bu çalışmalar tabii ki daha önce harita kullanmamış, daha harita çalışmalarına yeni yeni başlayan arkadaşlarımız için, tabii profesyonel, daha fazla bilgi birikimi olan arkadaşlarımız, e, bu videolardan yararlanması söz konusu değil ama dediğim gibi özellikle lisans ya da orta öğretim düzeyinde bu konulara yeni yeni giriş yapan arkadaşlarımızın faydalanacağı bir video olacağını düşünmekteyim. E, yeni bir videoyla tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.